Ecevit! Ecevit ne yapıyorsun? Ecevit karnın aç mı? He? Karnını doyurayım mı? Hadi gel gel. Karnın açsa yemek yiyelim de gelelim. Hadi gel. Boya bata. Vallahi. Karnın aç mı şu an? Vallahi. Ben Vezirköprü'ye gidiyorum. Gezmeye gidiyorum. Burada nereye gezeyim? <laughs> Burada bir aşağı bir yukarı nereye gideyim Ecevit? He? Vallahi Ecevit şey yer misin? Ha bu tatlıdan. Ama susadır bak, haberin olsun. He? Yer misin bundan? Bir şey getireyim sana. Petrolden ne getireyim sana? Getireyim tamam. Bekle geliyor. Tamam hadi. Şunu alsana Ecevit. Şu sende dursun tamam. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Geleceğim ben.